İngilizler kraliçeye son görevlerini yerine getirmek için Westminster'ın önünde saatlerce sekiz kilometreye varan kuyruklarda beklemeye devam ediyor. O kuyrukta bekleyenlerden biri de İngiltere Milli Futbol Takımı'nın eski kaptanı David Beckham'dı. Beckham on üç saatten uzun süre bekledi ve kraliçeye saygısını sundu. Kraliçenin naaşını ziyaretler sürerken Kral Charles ve üç kardeşi annelerinin naaşının başında askeri üniformayla saygı duruşunda bulundu.
Londra'da İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in naaşını ziyaret sürüyor. İnsanlar tabutu görebilmek için sekiz kilometreye varan kuyruklarda bekliyor. Kuyruk bekleyenlerden biri de kraliçe tarafından Sir ilan edilen İngiltere Milli Futbol Takımı'nın eski kaptanı David Beckham'dı. Beklerken hayranlarıyla sohbet etti, fotoğraf çektirdi. Beckham on üç saatten uzun süre kuyruk bekledi. Yorgunluğu gözlerinden belliydi. Onlarca saat bekledikten sonra kraliçeye saygısını sundu. Hayli üzgün görünüyordu. Kral Charles ve üç kardeşi ise askeri üniformalarıyla kraliçenin naaşı başında on beş dakika nöbet tuttu. Ailenin diğer üyeleri locadan onları izledi. Prens Andrew ve Prens Harry kraliyet görevi yapmadıkları için bugüne kadar törenlere sivil kıyafetle katılmışlardı. Ancak Londra'daki saygı duruşu için her ikisine de askeri üniforma izni çıktı. Pazartesi günü düzenlenecek cenazede Avrupa'dan Asya'ya yirmi iki soylu aileden krallar ve kraliçeler bir araya gelecek. İngiltere'nin diplomatik ilişki kurduğu tüm ülkelere davet giderken Rusya, Belarus ve Myanmar'ın cenaze törenine katılmaları yasaklandı. Törende Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu temsil edecek. Konuklar lüks otobüslerle Westminster'a ulaştırılacak. Tabi bazı istisnalar yapılacak. Amerikan Başkanı Joe Biden ve İsrail Cumhurbaşkanı kendilerine ait özel korumalı araçlarla bölgeye gidecek.